Hatay'da park halindeki 4 araca kullandığı iş makinesinin kepçesiyle zarar veren iş makinesi operatörü arkasına bakmadan kaçtı. Park halindeki araçların zarar gördüğü kaza anı ve operatörün iş makinesiyle kaçtığı anlar kameraya yansıdı. Kaza Antakya ilçesi Akasya mahallesinde yaşandı trafikte seyir halinde olan iş makinesi cadde üzerinde park halinde bulunan 4 araca çarptı. Kazada araçlar hasar görürken iş makinesi operatörü olay yerinden kaçtı. İş makinesinin araçları biçtiği anlar ve operatörün kaçtığı anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Kazayı fark eden vatandaşların operatörü durdurmaya çalışması ise sonuçsuz kaldı. Araçları zarar gören vatandaşlar polis ekiplerini çağırarak kazayı gerçekleştiren operatör hakkında şikayetçi oldular. İçeride müşterilerle ilgileniyorduk bir baktık bir ses gürültü çıktı dışarıya. Kepçe 3-4 arabayı biçti. Hemen atladık durdurmaya çalıştık. Kepçe durmadı. Yani resmen bilinçli mi yaptı? Bilinçsiz mi yaptı bilemiyoruz. Durmaya çalıştı ama o esnada elleriyle bir şeyle uğraşıyordu. Dalmış mıydı artık bilmiyoruz. Kaçtı gitti kepçe. E, nasıl bir hasar olmuş? Araçlarda 3-4 tane lüks araba. Hepsi lüks. Zaten fotoğraflarda mevcut. Paylaşmış haber sayfaları. Hepsi haşat oldu arabalar. Bilinçli mi yapıldı sizce? şimdi kimsenin günahını almak istemiyoruz bilmiyoruz ama 3 kişiler kepçenin üstünde. Hiç durmadı. Yani bilinçli yapılmamış olsa da durur.